Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, 2022 dgs, kpss, ales, YKS sezonu ne zaman başlayacak? Son zamanlarda en çok aldığım soru budur ve hemen cevaplıyorum. 15 Eylül'de sezonu başlatacağım arkadaşlar. Geçen sezon 13 Eylül'de sezonu başlatmıştım ve benimle birlikte ders çalışmaya başlayan birçok öğrenci gerçekten çok yoruldu. Çünkü siz 13 Eylül gibi bir tarihte başladığınız zaman örneğin DGS için önünüzde 9-10 ay gibi bir süre oluyor ve gerçekten öğrenciler ilk başta bütün enerjilerini tükettikleri için birden ders çalışmaya gömülüp gerçekten yordukları için kendilerine sınava az bir zaman kaldığında hızlı koşamayabiliyorlar. Arkadaşlar bu bir sadece bilgi sınavı değil, strateji sınavıdır. Siz bu sınava ders çalışmaya, yani bu tarz sınavlara ders çalışmaya başladığınızda önünüzde çok uzun bir maraton oluyor. Ve bu uzun maratonda gerek psikoloji, gerek motivasyon, gerek sosyoloji olarak ve mental olarak gerçekten çok ciddi anlamda iyi olmanız gerekiyor. Yoksa çalışmalarınız çok verimli olmaz. Yani masaya oturup 10 saat ders çalışmak çok verimli olmayabilir. Bazen de 2 saat çalıştığınız zaman o 10 saat çalışmadan daha verimli olabiliyor. Bu tamamen psikolojik olarak, yani psikolojiye bağlı, işte ne bileyim mental olarak kendinizi iyi hissetmeniz gerekiyor, motivasyonunuz iyi durumda olması gerekiyor falan. Dolayısıyla arkadaşlar 15 Eylül'de başlıyoruz. İlk önce yavaş adımlarla başlayacağız. Zaman ilerledikçe hızımızı artıracağız ve sınav yaklaştıkça var olan gücümüzle koşacağız ve hedefimize ulaşacağız. Özellikle DGS öğrencileri lütfen beni iyi dinleyin. Sadece bir sınava çalışmayın lütfen. Bu sene ben sizleri çok farklı yönlendireceğim. Çünkü bu sene hem kpss ön lisans var. Yani 4-5 tane kpss var arkadaşlar. kpss lisans, ön lisans, orta öğretim, lise falan. Dolayısıyla bu sene birkaç sınava birden çalışmış olacaksınız arkadaşlar. Peki nasıl? İşte 15 Eylül'de sezonu başlattığımda sizlere gerekli tüm bilgileri vereceğim arkadaşlar. Bu sene öyle bir şey yapın ki sadece bir sınavda şansınızı denemeyin. Örneğin 2021 DGS'ye çalışanlar sadece DGS'ye çalıştılar. Çünkü kpss yoktu. Oysa ki hem KPSS'ye hem DGS'ye aynı anda çalışabilirsiniz. Zaten DGS matematiği ile kpss matematiği, ales matematiği aynıdır arkadaşlar. DGS Türkçesi ile kpss Türkçesi ve ales Türkçesi aynıdır. Hatta TYT Türkçesi de aynıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sizler birkaç sınava birden girebilirsiniz. Sadece yani 9-10 ay boyunca sadece DGS çalışmak gerçekten büyük bir vakit kaybıdır. Çünkü hem kontenjanlar az, kazanamama şansın da var. Sadece bir sınava umut bağlamak saçmadır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sene sizleri farklı yönlendireceğim. Arkadaşlar yıllardır biriktirdiğim tecrübelerle sizlerin yanında olacağım. 15 Eylül'de sezonu başlatacağım. Kitabım da çıktı sevgili arkadaşlar. Birkaç gün sonra kitabın tanıtımını yapacağım. Dilerseniz kitabımı sipariş edip alabileceksiniz ve 15 Eylül'de sezonu başlattığımda ders anlamında zaten sizlerin yanında olacağım. Yıllardır biriktirdiğim tecrübelerle, sınav tecrübeleriyle özellikle DGS, kpss, ales anlamında Özellikle DGS sevgili arkadaşlar. Geçen sene birçok öğrenci çok şükür bu kanal sayesinde kazandı. Çok yüksek netler aldılar. İleride dönem içerisinde bu arkadaşlarımız sizi yönlendirmek, sizlere moral motivasyon olmaları adına ve kendi çalışma stratejileri sizlere aktarmaları adına onlarla röportajlar da yapacağız. Ve gerçekten birçok öğrenci bu kanal sayesinde kazandı. Gerçekten çok mutluyum bu konuda. Bu sene eğitim anlamında sizlere çok güzel bir eğitim vereceğim. Bütün videoları 2020'de 2021'de yapılan sınavları baz alarak, yani güncel bir eğitim olarak sizlerle yeniden videolara başlayacağım arkadaşlar. Bütün konuları baştan sona kadar çekeceğim. Aynı zamanda bu sene YKS'de yapacağım. kpss, ales, DGS yapacağım. Kitabım da çıkıyor sevgili arkadaşlar. Hem ders anlamında, hem motivasyon, hem rehberlik, hem psikolojik anlamda sizlerin yanında olacağım. Unutmayın arkadaşlar, bu uzun bir maratondur ve gerçekten çok taktiksel çalışmanız gerekiyor. Bu sene çok farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu sene sizleri karakterize edeceğim. Yani gruplara ayıracağım. Sizlere programlar da yapacağım. Bu çok önemlidir. Çünkü birçok öğrenci nasıl ders çalışacağını bilmiyor. Ve de başlarda bütün enerjinizi yitirdiğiniz için sonlarda ne yazık ki başarısız oluyorsunuz hızlı koşamadığınız için. Arkadaşlar bu sene ben sizin yanınızdayım. 15 Eylül'ü bekleyin. Kanala abone olup bildirimlerinizi açın ve 15 Eylül'de Allah'ın izniyle ilk videomda başlayacağım. Zaten 15 Eylül'den önce de birkaç tane video paylaşacağım bu şekilde arkadaşlar. 15 Eylül'de sezona başladığımızda benimle birlikte başlarsanız sınava kadar çok güzel sağlam adımlarla gideceğiz ve sadece bir sınav değil birkaç sınavda şansımızı deneyeceğiz ve emin olun Allah'ın izniyle başarılı da olacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.